Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün biz Aydın'dayız. Evet anneciğim, sana bırakıyorum konuşmayı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz bugün ta Aydınlara geldik ablam için. Hafsa ablam için. Çok değerli bizim için. Değerli ablam. Vallahi bize pasta yapmış. Pasta ikram ediyor. Akşamdan belli vallahi çok güzel de ağırladı. Allah razı olsun. İnşallah bunu da e, bize de bekliyor ablamı. Eylül'de miydi ablacığım?
İnşallah. İnşallah.
Gelmezsen ondan sonra bozuşuruz ablacığım.
İnşallah. Allah nasip eder.
Zaten Gamber şey, Enes Ali abisiyle kalmayı düşünüyor. Ali abisiyle kalacağım. Siz gidin diyor. Ben Ali abimle kalırım diyor.
Kalsın.
Ne olacak bilmiyorum. Kalsın bakalım.
Arkadaşlar Aydın yanıyor valla.
Vallahi yani hiç tavsiye etmiyorum. Aman aman aman. Köyümüzden hiçbirini ıngıldamayın. Öyle felaket ki vallahi e, Hafsa ablam bizi eve şey mutfağa gidelim dedi.
<laughs>
Ben de mutfağa çıkıyordum. Kapıyı açık koymuş. Oradan ateş geliyor sandım. Yangın geliyor ya dedim. Öyle bir püskürüyor ki ateş.
Ay evden çıktım sanki fırına giriyormuş gibi.
Allah'ım. Yangın var sandım. Böyle fırın, fırında ekmek yapıyorlar gibi vallahi.
Hani sizin çörek fırının kapağını açıyorsun ya, burası işte o.
He. Aynı öyle bak. Oranın da gözünü seveyim.
Hı.
Buranınki daha fenaymış. Aman aman aman.
Fırından da beter be.
Daha bir de bu çalışıyor arkadaşlar. Düşünün. Düşünün yani bu olmasa nasıl hayat olur bilmiyorum.
İki klima.
Daha oturduğumuz yerde iki tane klima. Abo. Sabahına arkadaşlar saat kaçıydı bilmiyorum. <laughs> Kemal kapatmış klim, klimayı.
Git ya.
Hümeyra diyor ki baba baba diyor. Ben de kaldırdım bir kafam yalvaran var. <laughs> Yandım diyor şeyi aç.
Ta uykumdan uyanmışsın ama.
Ee, sonra kalktı babam duymadı uyuyordu. Sonra açtı babam.
Sonra bir soğuk. Ben onu rüyamda gördüm sandım bir an.
Yok kız rüya değil yazık dedim bari nasıl iyi çağırıyor baba dedim. Ablamın dediği kadar varmış vallahi arkadaşlar.
Ben sana anlatıyordum ya, Sevil Aydın yanıyor diye.
Yaşanacak gibi değil vallahi. Vallahi yaşanacak yer değil bura. Bizim köyümüzün gözünü seveyim.
Esas köyümüz köyümüz canımız <laughs> köyümüz.
Vallahi. Esas vallahi. Ablam gelince görecek ya nasıl sevecek. Biz orada üşüyük da.
Buyurun.
Daha akşamları kazak giyirik, kışlık kazak. Hele Nafi abimin balkonunda da hiç oturulmuyor. Niye annem?
Enes de bugün yemiyor, içmiyor.
Sıcak birden.
Babası gibi babasını da şey tuttu. Nikah mı tuttu diller kız abla.
Sıcakta.
Babam uyanmış.
Herhalde sıcaktan ya da sıcak
Telefona.
Kemal, Kemal sıcaktan nikah tuttu
çarptı.
Anne.
herhalde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hafize ablam dondurmalarımızı koydu.
Maraş dondurmasıymış.
Maraş.
Bana yok mu anne?
Vallahi yine de iyi. Var oğlum daha orada yine de iyi vallahi erimesine rağmen.
Al bu senin Enes.
Bu.
Enes'le ikimiz satranç oynayacak. Normalde Ali abimle oynayacaktık.
Sen oynamayacaksın.
Ben oynamayayım.
Bunlar nereye koymam lazım?
Arkaya koyacaksın ya.
Buraya mı koyacağım? Şuraya.
Bak. Arif ablam arıyor şimdi bizi.
Arif ablam arıyor.
Aç bakalım bir.
Şuraya koymayacağım. Buraya koymam lazım.
Ah bir şey.
Hayır bak bunu buraya koyman lazım ya ablacığım.
Biliyorum. Kale bu.
Evet ablacığım.
Bunu da buraya koyman lazım.
Atları da buraya koymam lazım.
Ne diyeceğim?
Öbür atım nerede ben? Bu at.
Ey annem o senin.
Evet ya.
Hadi bakalım, beyazlar önden başlar ya. Başla.
Bunu yapma güzel güzel ya.
Ha oynayacak mı?
He, ikimiz oynayalım, sonra abimle sen tekrar oyna.
Tamam. Anne bir su versen sana bakalım.
Dur.
Hadi bakalım.
Beyaz sen olduğun için sen önden başlayacaksın. Ben de atıyorum hemen.
Ama Enes daha çok onu yaptı.
Tamam, bir kere atma hakkı var öyle.
Ha ne mi?
Öğrenmiş Enes. Hayır, bir tane atabilirsin.
Dondurmanın haline bakın arkadaşlar, su gibi oldu vallahi beş dakikanın
Artık bir tane at.
Sıcakta.
içinde.
Ana benim şeyimi nereye koydum ben?
Burada burada o.
Hı, orada orada.
Attım Enes'ciğim.
Şimdi bir tane daha bırak gitmem lazım.
Eğer gidersen ne olur?
Sen buradan sen bana gel.
Hangi, ben hangisiyle yerim seni? Evet.
O zaman burada dursun bu.
Hı.
O zaman bir tane daha çıkartmam lazım.
Çıkart, kendin bilirsin.
Ben şunu çıratacağım. Sonra ben hak geçti mi bunu çıratacağım.
Tamam hadi bak.
Öğrenmiş mi Meyra?
Hı, tamam hak bana geçti. Şimdi böyle gidebilir miyim?
Hayır. Sen düz gidebilirsin onunla.
Ana dur o zaman bu dursun. Bir daha oraya gidelim. O zaman sen bunu ben bunu böyle.
Hayır, getiremem onu ben.
Sen bana böyle.
Sen dur ama sen ablankine müdahale etme, kendinkini. Şunun da yıkıldı kaldır şunu da.
O kalsın.
Hadi bakalım. Şu an sende bir avantaj var. Beni yiyebilirsin. Evet.
Hadi bakalım.
İkindinden sonra aşağıya oturalım, çay yapıp gidelim.
Ablamın bir taşı yenildi.
Annem yanında daha işte ne
Şimdi.
Vallahi nasıl bilirsen abla.
Ee, burada bir taşım olsaydı seni buradan yenebilirdim.
He, hava olsun. Yeşil. Aha, Selim gelene kadar oturun aşağı.
Böyle.
Evet, onu koy.
Şey sıcak.
Şimdi.
Şu anda
Şimdi çıkmazdık zaten.
Hmm, ben de seni yerim böylelikle.
Durduğumuz yerde bak hele
Ana
he, evin
abo.
yedi.
içi böyle
Evet.
Bu onu da buraya koy.
dışarısı da
Sıra sende.
Şimdi bu şimdi incirler olsun değil mi oluyor böyle sıcak abla?
böyle bala.
Böyle yapsan
Geçen seneden var kuru incirim ama
Yiyemem onu.
Burada olsaydım yerdim.
kurumuş.
Evet, aynen.
Yok yani hani
Onu oynatamam
Ben bunu
incirler olsun
şu an.
oynatmayacağım.
diye mi?
Ben bunu oynatacağım.
Ayrıca niye
Tamam.
Tamam.
Aydın'da var? Sıcak yüzünden.
Ama bunu sen yıkarsan kazanmış sen olur.
Bir burada bu kadar bol incir
Allah'ım.
Hadi bakalım.
yetişiyor. Bak çorba oldu.
Eh.
Esas vallahi.
Aha! Bir seçenek var.
Buzlu yiyecek.
Evet.
Hop. Hop.
Hmm. Bana niye nasıl tutmuş ya bana?
Ana kalemi de yıkabilirim.
Komşu.
Arkadaşlar Hafsa ablam çıkmak istemiyor.
Hop, çektim kalemi.
Onu da hoş gördük yani.
Sıra sende, hadi bakalım.
Şimdi sen de sıra herhalde.
Karşıladık.
Abla sende mi sıra?
Çıksa daha güzel olurdu ama
Sen de.
Ha, tamam.
Ali de
Öyle geçemem işte oraya.
Ha, şöyle gidebilirim.
çıkmak istemiyor. Hep mi bizim şansımız anne
Ha tamam.
Evet.
arkadaşlar?
Ama ben de seni ne yaparım?
Bize gelenler hiç videoya çıkmak istemiyor.
Sen de kalede yapabilirsin.
Bunu böyle yerim.
Bizim takipçilerimiz.
Yedin bile. Fil de burada kalacak.
Şey çıktı ya Emine abla.
Evet.
Emine Bodur ablam çıktı.
Şimdi
Buradan da Emine Bodur ablam bakıyorsa çok çok selam söylüyorum.
geliyor. Kale geliyor.
Ellerinden öperim. Gerçekten de özledik.
Ve geldi.
Geçen bayramda aradım. Çıkmadı.
İstanbul'da mı oturuyor?
Getirdim yaptım ben.
Ay, şimdi İstanbul'da değil Ankara'da.
Kalemi getirdim ben buraya.
O Rizeli biliyor musun abla?
He.
Ee, Ankara'daydı.
Üstüme dök.
Şimdi e, nereye gittiydi Hümüş?
Üstüme mi döktün?
Nereye gittim gideceğim diyordu.
Bilmiyorum ki anne.
Hani bir yer oluyordu ya.
Tamam.
Ankara.
Yazla yazla.
Ha şimdi.
Tam sıra sende.
Rize'nin bir yerine gidecekti.
Ha, tamam.
Yaylaya. Ha, yaylaya çıktı o.
Ama nasıl gideceğim ben burada?
<laughs> Şimdi o yaylaya çıktı da.
Düz gidip onu yiyebilirsin mesela.
Şimdi ses soluk yok, bekliyor.
Bir daha gidebilir miyim?
Hayır, bir tane gidebilirsin.
dokuzuncu ayda Eylül'de gelirim diyordu.
Önünde taş olduğu için. Bu
Ana ben seni
Oğlan da
sefer ben ne yap?
üç tane
doktor.
Bu sefer ben ne yapabilirim?
indim, sen beni
Senin oğlan da öğretmen. Oh.
Aa, gidin. Sen de kaleye gidin.
Bizim şeyler hep öğretmen, doktor.
En önemli
Memurlar.
Hı hı.
kaleye gidin.
Evet, kaleni yedim ben şimdi senin.
Şimdi sıra kimde? Bende.
Senden.
Hop.
L gider ya hani.
Şöyle hop.
Evet, iki geri. Ha, öne. Bir daha çıkartacaksın. Ha, tamam.
Hop.
Hmm.
Seni yenebilirim bak. Gel al.
Ben bunu böyle yiyebilirim. Ama ben bunu buraya getirirsem o da sen beni yersin.
Sen ben bunu alayım. Evet. Şimdi geliyor. Aa, sıra sende lan.
Dur.
Sen de mi atmayacağım?
Şimdi nasıl yapıyorduk? Şöyle gider.
Enes. Ye. Al önüne, önüne al.
Yanına al, önüne al da.
Yemem ben.
Tamam.
Bu alayım ben.
Hadi attım bakalım Enes.
Eridi boğazına dokunmaz.
Hı. Dokunmaz yani sütlaç gibi oldu Enes.
Eridi oldu he.
Şimdi bende mi sıra?
Evet, sen de sıra.
Ben bir tane daha atayım çırak.
Tamam, çıkar.
Aa, çırak artık yok.
Kendin bilirsin.
Böyle. Bir. Bir. İki.
Bir de bu tarafa koyarsın.
Bir, iki. Tamam.
O zaman ben ne yaparım seni?
Aa, öldürürsün.
Yerim. Onu al.
Burada dursun. Buradaydı.
Evet.
İyi vallahi.
Eh.
Bir tane gider. Hı. Ben de şuradan şöyle çıkartayım.
Oh. Dur.
O ne? Hı, tamam.
Çekil.
Öyle geçemem orada.
Ha, bu öldürmem lazım.
Evet.
Ben
Ne yaptın bakayım? Nasıl yaptın? Olmaz işte. Bu böyle yer her zaman. Abim öğretmişti ya hani sana.
tamam o zaman. Şimdi ben böyle edeceğim.
Gidemen o onu oynataman artık.
O zaman hangisini oynayacağız?
Bir sürü taşım var, oynatabilirsin.
Hap bunu.
Sen kendin de
Hmm, tüh ya, üç tane gidelim.
Ha?
Gülpınarlısın değil mi?
Evet. Hı hı, hı hı.
Aynı o annemin oradan gelin gel.
Aynı.
Ha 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 ha. Sen benim şunumu yiyeceksin değil
Aynı mahallenin.
Aynı mahalleden.
mi?
Hı.
Dur.
Annem çok yakın.
Ben bunu böyle yapabilir miyim?
Evet işte ondan dedim.
Ya tüh, bunu korumak için yapacaktım. Hop.
Mira görmeden şunu yiyeyim.
Burada dursun bu.
İşte
Ellerine sağlık ablam.
Hadi bak.
afiyet olsun.
Kesene bereket.
Sıra sende.
Afiyet şifa olsun.
Hmm.
O zaman ben de ne yaparım? Şöyle bir hamle yaparım.
Şimdi ona.
Biraz daha serin olsaydı daha iyi olurdu da ne yapalım.
Şimdi ben seni buradan yapabilir miyim?
Yiyemez.
Olsun olsun.
O zaman tık
O orada kalır.
Şunlar var ya yine de bunlara dua
tık tık tık.
Hayır.
ederim.
Ha dur dur.
Bu nereye gider?
İki bundan iki
Böyle gelir.
Hop dur.
klima zor yaşıyor.
Bir de böyle gelir.
Hop hop hop.
İki klima, iki vantilatör. Bir tane daha vardı, o bozuldu artık buharlı.
Tamam. İyi yaşa.
Sağlıkla yaşa.
Ver ver ver.
Attılar sana Mira.
Tamam böyle dursun, böyle mi duracak bu?
Evet arkadaşlar, oyunumuz bittikten sonra görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kebir.
Kebir.
Trabzon.
Kebir, kebir pardon.
Trabzon yoğurdu.
Hmm. Ben de nasıl tutmuşsun ya?
Ev yoğurdu.
Ne mi?
Aha, ev yoğurdu.
Yemeklerimiz ısınıyor.
Ay arkadaşlar ablam yazık dünden dünden börek yapmış
Atıştırmalık bir şeyler.
Böreğimiz. Anne börek
bize.
Boş ver köyü.
bir.
Bak hele.
Evet arkadaşlar, süper.
Bunu kendin mi yaptıydın abla?
Ha, el açması o. Hamuru yoğuruyorsun.
Bak hele. Ama keşke videosunu çekseydin de atsaydın.
Ye ye. Yaparken değil mi? Hiç aklıma gelmemiş.
Bize arkadaşlar bak ablam yazık dünden et yemeğimizi yapmış. Biz de karnımızı doyurduyduk. O yüzden kaldı, birazcık ısıtıyor şimdi. Pilavımız da var.
Allah ne verdiyse.
Karpuzunu doğrayayım mı? Doğranmış vardı ya.
Onu yemiş Ali biraz.
Değil mi?
He. Sonra ay döktüm.
Hem de çok sıcak kaşığını. Hı. Doğrayayım mı bu karpuzunu?
Olur ha, bak orada yukarıda tabaklar var. Alabilirsin.
Benim boyum pek yok ya, şuna bakalım.
En alttaki.
Şu yeter, ne olacak sanki.
Hı.
Soğuk soğuk. Yanıyor arkadaşlar Aydın.
Yanıyor.
Ablamın mutfağı yanıyor. Aydın'a da hiç çıkmadık dışarı, nasıl olduğunu bilmiyorum ama mutfağı yanıyor cayır cayır.
Çıkamıyoruz çünkü çok
Allah sabır.
kırk beş elli derece var.
Allah sabır versin burada yaşayanlara.
Amin.
Çoluğa, çocuğa, yaşlıya.
Babam akşam neydi yani kapattı şeyi. Soğutucu <laughs> neydi?
Klima.
Klimayı kapattı. Ondan sonra baba dedim kapatmadım. Akşam yanarsak dedi geri açarız dedi. Ben de tamam dedim. Sabah doğru muydu ki?
Evet. Zaten yattığımız dördü Meyra.
Ondan sonra he ondan sonra bir yandım bir yandım.
Dört buçuk beş.
He.
Sabah
Baba baba diyorum aç <laughs> klimayı.
Baba aç diyor.
Ta uykumdan uyanmışsın yani.
Sıcak terli.
O derece sıcak. Allah'ım sabır versin değil mi?
Maalesef Ege'nin sıcağı çok. İncirler ersin diye sıcak bir
Börek süper olmuş ama.
Öbür böreğin çok sert olmuş ya abla.
çıtır mı?
Bu daha güzel olmuş.
Bu el açması ama.
Bu yumuşak olmuş.
Tabii el açması. Çay da. Isıtmama gerek var mı börekleri?
Yok.
Isındı zaten, havanın sıcaklığıyla ısındı o.
Şunu alayım. Al.
Çarpıştı.
Çarpıştık, çarpıştık ablamla. Şey kiralık gibi oturmayayım şimdi dediler.
Hı.
<laughs> Hani videoda yemek yemek ya. Çay da, de, çay da demledin mi?
Kiralık ne?
Maşallah.
He.
Arkadaşlar ablam vallahi çok hamarat, bir dakikada yemekti.
Sofra hazır.
Çaydı, kahveydi derken de bir bakmışsın hazırlamış.
<laughs>
Vallahi. Kahvecimiz de Hümeyra bu arada bizim.
Evet arkadaşlar. Yanıyor yanıyor. Vallahi piştik.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz da bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizde kalın. Bizleri unutmayın. Hepinizi çok seviyorum canlarım benim.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.